İstiklal Marşı, korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en sonacak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Ayakta alkışlıyoruz. Konuğumuz olacak, halkımızdan, içimizden biri buraya gelecek. Bir iki aydan sonra o abimizi de takdim edeceğiz. Bugün biraz programımıza inşallah.